Her yıl 27 Aralık'ta düzenlenen Bayındır Gençlik Hizmetleri ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nce olumsuz hava şartları sebebiyle ileriki bir tarihe ertelenen Atatürk Kır Koşusu yapıldı. Gençlerin ödüllerini veren Bayındır Belediye Başkanı Ufuk Sesli öğrencileri tebrik etti.
Bayındır Gençlik Hizmetleri ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nce her yıl 27 Aralık'ta düzenlenen Atatürk Kır Koşusu olumsuz hava şartları nedeniyle ileriki bir tarihe ertelenmişti. Ertelenen koşu Bayındır Yeni Adliye Sarayı önüyle Turan Mahallesi arasındaki güzergahta gerçekleştirildi. Yarış sırasıyla 2000, 3000 ve 5000 metre mesafeli koşularla yapıldı. Ödül töreninde dereceye girenlere Bayındır Kaymakamı Barbaros Baran, Bayındır Belediye Başkanı Ufuk Sesli, İlçe Emniyet Müdürü Gürhan Kocatürk, İlçe Milli Eğitim Müdürü Kemal Aydın, İlçe Gençlik Hizmetleri Spor Müdürü Erdal İnce gençlere ödüllerini takdim ederek başarılarını kutladı.